Hangi yokluk avuçlarımı terletecek kadar güçlü? Hangi boşluk bizi hüzünle terk edecek sabah gibi? Bu sarhoşluk sanat gibi. Parmak uçlarımda gezinen ceset torbalarını gömdüm, izlediniz salak gibi. Sokak çocuklarına barışı öğretin ve şarabı sevdirin. Ekşi biraz alışır öğrenir. Yazınca kainata gölge tek bir karışı gölgemin. Fakat bu tedirginlik elimi kolumu bağlıyor bir halat gibi. Bir cinayet mahallinde gizli tanık gibi. Alışkanlık gibi, gitse bile ismi kalır gibi. Biraz aşık olmak gibi, biraz nefret etmek gibi. Hayat benim gibi, ölmek için beklemek de beni. Bir kadının saçlarında hayat bulmak gibi. Artık emek demek istedikçe hayat kundak gibi. Bazen korkulara yüz çevirip kanat çırpmak gibi. Bazen mide bulan.